Herkese merhaba. Bugün Arı Tercih'te sizden gelen soruları cevaplayacağız. Ben Oğulcan, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Ahmet Deniz Aygün, İTÜ Elektrik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Arı yirmi dörttesiniz.
Arı yirmi dörttesiniz. Derslerde ne görüyorsunuz? Hep elektrik mi, devreler, elektronik falan var mı? Var. Bunu şu şekilde anlatabilirim. İnsanların karıştırdığı bir şey var. Genellikle elektrik ve elektronik varmış zannediliyor ama aslında bölümler ayrı şekilde bizim okulumuzda veriliyor. Ama tabii hem elektrikteki öğrenciler elektronikteki öğrencilerin derslerinden hem de elektroniktekiler bizim derslerimizden almak zorundalar. Yani belli baş dönemlerde zorunlu dersler var. Biz genellikle yüksek gerilimle uğraştığımız için yani son sınıfa doğru alanımız buraya daha yönelimli kayıyor ama tabii ki de elektronik dersi görüyoruz. Devreler zaten bizim işimiz. Yani çokça fazla teori görüyoruz burada, onu söyleyebilirim.
Bölüme girerken mutlu muydunuz, pişman oldunuz mu? Bölüme girerken ilk tercih ettiğim sırada fizik seviyorum diye bölümü tercih ettim. Baktığımız zaman da bölümlerin ana konusu olarak hep, yani mesela örnek verirsek elektromanyetik alan teorisi diye bir ders alıyoruz. Bunun için ağır fizik bilmek gerekiyor. Fizikle işleyen bir ders. Yani böyle böyle bir sürü dersler var. Keza devrede bir bakıma fizikle alakalı olabilir. Yani fizik seviyorsanız elektrik mühendisliği sizin için doğru bir tercih olabilir.
Mezun olunca ne olacaksınız? Bilim insanı mı? Zannetmiyorum. Genellikle biz projelerden sorumlu olan insanlar oluyoruz. Hani tabii akademide kalmak isteyen ve araştırma yapmak isteyen insanlar bilim insanı olabilir mi? Olabilir tabii ki. Yani hani İTÜ'den de bu şekilde çıkmış insanlar var. Ama benim akademide kalmak gibi bir niyetim yok açıkçası. Bakacağız. Bunu daha uzun uzun düşünmek gerekiyor. <laughs>
Yan dal olarak yapmak mantıklı mı? Mantıklı ama hangi departmanda olduğunuza göre değişir. Mühendislikle alakalı örnek verirsek elektronik haberleşme, makine tarzı bir bölümdeyseniz, haşır neşir olduğunuz noktalar varsa elektrik mühendisliğiyle en azından fikriniz varsa yan dal yapmak kesinlikle mantıklı bence.
Gelmeden önce bölüm için kendimizi nasıl hazırlayabiliriz? Yani ders çalışarak ya, yapacak bir şey yok hani. Şöyle diyeyim ben size, Y K S dönemi galiba sistem değişmediyse tabii. Çalışacaksınız, işte puan tutturacaksınız vesaire, bildiğiniz lise işleri. Yani onun dışında eğer ki bölümde kendinizi rahata erdirmek istiyorsanız öğrenmeniz gereken, yani benim önerim matematik. Hani yüksek matematiğe çok önem verirseniz dersleri rahatlıkla geçersiniz. Yani tabii iyi bir mühendis olmak istiyorsanız matematik de yetmiyor. Onun üzerine ekleye ekleye gitmeniz gerekiyor.
E H B veya elektrik elektronikten farkınız ne? Elektronik haberleşme mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği düşük voltajlı devreleri de kapsayan, yani çalıştığı alan bakımından düşük voltaj olan bir bölümler. Elektrik mühendisliğinde düşük voltajlı çalıştığımız bölümler fakültenin ortak bölümleri olarak ilk iki sene bize veriliyor. Fakat daha sonralarında üçüncü ve dördüncü sınıfta daha spesifikleştiğimiz konularda biz artık güç elektroniği gibi yüksek voltaj gerektiren dersler alıyoruz. En temel farkımız bu. Fakat bu demek değildir ki bir elektrik mühendisliğinin çalışmak istediği yerde bir elektrik elektronik veya bir elektronik haberleşme mühendisi, keza bunun tam tersi de olabilir. Yani departmanlar arası çalışma bakımından bunlar yer değiştirebilir. İlgi alakayla alakalı olan bir şey. Fakat aldığımız dersler bakımından en büyük farkımız voltaj farkı.
Elektrik mühendisliğinde en sevmediğiniz şey ne? Diğer önceki soruda cevapladığım gibi fazla matematik. Yani çok fazla teori üzerine ders gördüğümüz için belli bir noktadan sonra artık iş realiteden çıkıp tamamen soyutlaşmaya başlıyor. Ve beni rahatsız eden şeylerden birisi bu. İkincisi, şu an düşününce pek bir şey de gelmedi aklıma ya.
Mezun olunca yurt dışına çıkabiliyor musunuz? Yurt dışında iş imkanı nasıl? Mezun olunca yurt dışına çıkan bir sürü tanıdığım mezun olmuş insanlar da var. İş imkanı bakımından da İTÜ'den mezun elektrik mühendislerinin özellikle Almanya tarafında çalıştığını biliyorum. Erasmus stajı olarak da bir sürü gitmiş bildiğim insanlar var. O yüzden iş imkanı bakımından İTÜ Elektrik Mühendisliği özellikle Avrupa'da, Almanya gibi yerlerde istihdamı büyük bir bölüm.
Bölüm akredite mi? Evet. Bir de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde zaten çok fazla bölüm akredite. Yani yurt dışına çıkma olanağı bizim okulun genel olarak sağladığı bir şey. Sadece bölüm değil. Bizim bölümümüzde yurt dışında diploma geçerliliği sağlıyor.
yüzde otuz mu, yüzde yüz İngilizce mi okumak mantıklı? Ben kendim yüzde yüz İngilizce okuyorum. Fakat genelde yüzde otuzun mantıklı olduğunu söyleyen insanlar vardır. Türkçe dersin açılıp da İngilizce dersin açılmadığından dolayı dersi alamama durumu yaşama olasılığından. Fakat ben burada birazcık genel görüşten farklı düşünüyorum. Çünkü yüzde yüz İngilizce okuduğunuz zaman bir şeyleri araştırırken de, ders çalışırken de, YouTube'dan ders videosu izlerken de, her şeyde C V hazırlarken, hazırlarken bile her şeyde İngilizce yapma eğilimi gösteriyorsunuz. Bu da sizi o tarafa doğru yönlendiriyor. Özellikle yurt dışında master yapma ve çalışma hayatı düşünüyorsanız kesinlikle yüzde yüz İngilizce okumak mantıklı. Türkçe yüzde otuz İngilizce okuduğunuz zaman dersleri Türkçe seçme eğilimi gösteriyorsunuz ve Türkçe çalışma kafasına giriyorsunuz. Bu da aslında sizin İngilizce ile bölümü entegre etmenize birazcık dezavantajlı oluyor diye düşünüyorum. Ben yüzde yüz İngilizce okuduğumdan bütün ders çalışmalarımı, ders notlarımı, YouTube'da ders araştırmalarımı, Google'da ders araştırmalarımı, makale okumalarını hepsini İngilizce yapıyorum. En büyük avantajı bu, yüzde yüz İngilizce okumanın.
Sadece formül ezberleyerek biter mi? Bitmez. Formül ezberlersiniz. Vize birde atıyorum o formüllerle belli bir not aldınız. Vize ikide işte kalan konularla aldınız. Eyvallah, ama final gelince on iki on dört haftalık bir konu birikince ezberleyemiyorsunuz. Denemeyin.
Hangi sektörlerde çalışıyorsunuz? Genel olarak yüksek gerilimin olduğu yerlerde ağırlık gösteriliyor elektrik mühendisliğinin çalışma alanı olarak. Fakat dediğim gibi yani özelleştiğiniz konularda kendinizi geliştirdiğiniz sürece her yerde çalışma imkanı bulabiliyorsunuz. Fakat yani alışılagelmiş bir düşünce olarak yüksek gerilim hatlarında, iletim hatlarında, yüksek gerilimin olduğu yerlerde, fabrikalarda, elektrikli araç üretiminde, elektrikli batarya üretiminde örnek verebilirim. İstihdamı geniş bir bölüm elektrik mühendisliği.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Umarım İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gelebilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.